Baya, parthama, zifarun, so, nah, nah, 20 tere rupi, eğer 20 tere rupi olsaydın, bana vermedin. 20 tere rupi verin. 20 tere rupi verin. Verin. Bu adamın kumarsızlığı var. Ve 20 tere rupi veriyor. Eee, bak, bak. Evet. Bak, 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 bak. Ve 20 tere rupi verin. Ve 20 tere rupi verin. Hayır, 20 tere rupi verin. Tamam, o da var. O da var. O da var, o da var. Tamam. O da var,

দুই লাখ কেহে লাগে

どうすどうやけど。う、えー、ん。俺の、俺の。